Vay, nereye geldim bilmiyorum. Bath diye bir şehre geldim. London'un aşağısı mı oluyor, yukarısı mı hiç bakmadım da. Şu an tek başıma Bath sokaklarında yürüyorum. Bilmediğim yerde bilmediğim şekilde ne yapıyor bilmiyorum. <laughs> Geziyoruz vallahi. Gezgin olduk, bu gidişle gezgin olacağım. Şöyle bir kendime bir yol haritası çizip tek tek böyle gezeceğim. Zaten şurada birkaç günüm kaldı, birkaç haftam kaldı. Yorulduk be. Vallahi yorulduk. Gitmeden göreyim bazı yerleri dedim de. Dedim bayağıdır etrafı kısa kısa çekiyorum. Bari bu sefer vloglu olsun. <laughs> Şöyle bir gidelim bakalım. Telefondan da kontrol edeyim kaybolmayalım. 15 dakika. Gideceğim yere 15 dakika. Görüşürüz. Bath sokaklarını görüyorsunuz. Evler böyle tarihi ev gibi. Çok eski evler gibi baksanıza tuğlalara. Hava da güzel bu arada, kötü değil. Oo, nereye geldik? Nereye geldik?
Nereye geldik ya?
Ya bunu aşağı indirecek ya da bu oraya gidecek.
Kendimi İskoçya'da gibi hissettim.
Yok. Anladım ben ne olduğunu. Buradan geldik, şuraya doğru gidecek. Bak onu yükseltiyor. Suyu yükseltiyorlar.
Bu sistem şeyde de var biliyorsun değil mi? Büyüğü. Bir kanalda var.
Şeyi o taraflarda, Dubai taraflarında çok var.
Çok iyi.
Ya oradan aşağı gel, buradan yukarı ya da oradan buraya gelecek.
Bence oradan geçmişler baksana. Burası nereye gidiyor?
Oy, ne manzaraya bak.
Bilmiyorum. Öyle de gidelim ama buradan gösteriyor. Çok iyi. Gidelim mi?
Vallahi pek ineklere yani yabancı olmadığım için pek şey duymuyorum.
<laughs>
Aşkım biz de inek görüyoruz her zaman. Ama şunlar farklı bak.
Evet.
Düştün mü?
Yok, düşmedik. Ama inekler boynuzlamasın da.
Yok be, insanlar.
Oo, manzaraya baksana ya.
Köpek kendine gidiyor. Sahibi arkadan gidiyor.
Tam da inemezsin ondan hemen çıkarken.
Ferrari.
Şeyma, ben senden fotoğraflar alacağım çünkü senin telefon güzel çekiyor.
Ha, kokuyu aldım.
Ben de aldım.
<laughs>
Bak şeymiş. Ne aldınız?
Sunu.